Evet, Kübra Hanım. Kübra Şef, kolay gelsin.
Buyurun. Buyurun Talha Bey. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne yapıyorsunuz?
Osmanlı baharatı yapıyorum. Meşhur.
Ne var bu Osmanlı baharatının içinde? Kısa bir ayrıntı vermeden yüzeysel geçebilir miyiz?
Evet. <laughs> Ev içerisinde kullandığımız bütün baharatlar ekstrada zencefilden zerdeçala kadar baharatlarımız mevcut. Bu baharat öyle bir baharat ki yakışmadığı bir yemek yok. Tek bir baharatla bütün yemeklerinizi tatlandırabilirsiniz. Lezzetinize lezzet katılabilir.
Yani yüzeysel olarak hangi baharatlar var?
Kimyon, kinzi, kekik, nane, karabiber, pul biber, köri, sumak, isot.
Ama oranları çok önemli bunların tabii.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, aynen. Hepsinin bir oranı var. Tabii bende bir alışkanlık olduğu için ben bunu göz kararı yapıyorum. Hepsinin ölçüsü var yani. Neden ne kadar katılacağı belli. Bir baharattan fazla katarsanız bunun bütün sırrı gider.
Evet, o yüzden ölçüsü önemli.
Homojen bir şekilde karıştırılması da önemli. Birbirine özleşmesi için.
Bu yaptığınız karışım kaç gram oldu?
Yaklaşık 10 kilo.
10 kilo, evet. Güzel. Kamerada normalden açık çıkıyor rengi ama biraz daha bir ton daha koyu.
Yok, koyu. Tabii.
Bir ton daha normalde görünenden daha koyu baharatın rengi. Osmanlı baharatı
Bu hazır. Bu hazır. Şimdi üstünün süslemesine geçeceğim.
üstünü süslemesi önemli.
Bir nakış gibi işleniyor üstü.
Üstü tek tek şerit şerit ya da şey, sizin özel stiliniz var. Osmanlı baharatının yapımını yüzeysel bir şekilde Kübra Hanım anlattı. İçerisinde 20'den fazla baharat ve şifalı bitki bulunduruyor Osmanlı baharatı.
Bu şekilde hazırlanıyor. Samsun İlk Adım yani merkezde Fethi Baharat Aktar'da Aktar Tayyar'ın bulunduğu iş yerinde satışı gerçekleşiyor. Sormak istediğiniz soru olursa buradan iletebilirsiniz. Özellikle şu baharat içerisinde var mı? Şu baharat yok mu? İletebilirsiniz. Biz Kübra Hanım'a hemen buradayken soralım. Şimdi ilk attığınız şey isot. İsot attınız. Sonra kekik kullanıyorsunuz dışarısına.
Kekik. Hı hı. <clears throat>
<clears throat> Bunu nasıl yapıyorsunuz diye bir soru geldi. Kolay mı yapması? Ceylin Hanım sormuş. Nedir bu diye soran olmuş. Bu Osmanlı baharatı. 20 küsür baharatla yapılan bir baharat bu. Bu baharatın ismi Osmanlı baharatı. 20 küsür normal bilinen baharatlar ve bu bilinen baharatların dışında aspir bildiğim kadarıyla birkaç tane daha şifalı bitki barındırıyor. Yalancı safran diğer adı aspirin. Bir soru daha gelmiş. Abi bu baharatların tatlı sandım ben. Bu tatlı değil Ceylin Hanım. Bu bildiğimiz yemeklere atılan karışık Osmanlı baharatı. Endonezya'ya özgü mü bilmiyorum. Ama bu adı Osmanlı baharatı olarak kalmış. Herkes kendisi yorumluyor. Kimisi 7 baharatlar, kimisi 12, kimisi 17. Kübra Hanım'ın yaptığı 22 geçiyor zannedersem.
Evet.
Kübra Şef'i. Kübra Hanım, Kübra Şef. Kübra Şef.
Bu şekilde süsleniyor. Ortaya isot atılmıştı. Yanına kekik ile süslendi. Onun yanına kimyon. Onun yanına ne var?
Sebze çeşni.
Sebzeli çeşni. Onun yanına zerdeçal koyuldu.
Şey soracağım. Hindi yağı mı alsam daha iyi yoksa Hint yağı mı?
Biraz da dükkanı gezdirelim mi?
Olmaz değil mi? Tamam.
Şu kış çayımızı geçen de göstermiştik. Kış çayı.
İçinde grip falan.
Şu. Biraz daha yakından bakalım. Ada çayı, papatya, ıhlamur,
Tatlı badem yağı.
aynı safa, hatmi çiçeği, hibisküs, limon kabuğu, portakal kabuğu, nar kabuğu,
Alabilirim.
lime, mersin yaprağı, zencefil, zerdeçal, havlucan, tıbbi papatya.
350 alalım, 200 alalım.
Bu da müşterimizin tatlı kızı.
Koyalım.
Heh.
Teşekkür ederim. Bereketini görün.
Çok güzel Bitlis'ten şey geldi, onu da göstereyim. Bitlis,
Teşekkür ederim.
Karakovan, her balı işletmeye sokmuyor Tayyar Bey. Aktar Tayyar. Şu peteğin harika görünüşü.
Gidiyoruz. Gel. Bunu yerine koyalım. Gel.
Karakovan balı bu.
Koy buraya.
Merak edenler için söylüyorum. 1000 TL kilosu. Ama karakovan normal petek balından farklı.
Hoppala.
Şurada anzer balı var. Orijinal mühürlü şu bal. Şu şekilde mühürlü. Bu yarım kiloluk bir ambalaj. Bunun fiyatı 2000 TL anzer balı. Mühürlü, yani kooperatif mühürlü, kooperatif izniyle üretiliyor bu. Anzer Yaylası'nın balı. Onun haricinde süzme çam balı, çiçek balı, organik çiçek balı, hopa kestane balı, salı pazarı, SP yazan salı pazarı, kestane balı, ham bal da Bitlis'e ait bir bal. Onun haricinde kozalak pekmezi, ekşi elma, bunlar köylülerden alınan ürünler. Kuşburnu marmelatı, tatlı elma, andız pekmezi, kızılcık marmelatı, bu diyet olanı, şeker hastaları kullanabiliyor. Bunun ufak boyu. Bu bilmeyenler olabilir bunu.
Kayısı da 160 lira.
Bunun adı kapari.
Domates 110 lira.
Bu kapari turşusu. Bunun da faydaları say say bitmez. Bu Çanakkale Çan ilçesinden gelme karadut pekmezi. Kara üzüm pekmezi yine oradan geldi. Afyon keçi boynuzu pekmezi. Mühendis Arı markalı çiçek balı. Macunlarımız. Hurmalar. Bunlar da yeni mahsul hurmalar. Kudüs. Bunlar Libya diyorlar. Biz eskiden Tunus diyorduk. Bu Kudüs'ün bir küçük boyu. Bu daha da küçüğü. Fiyat merak ediyorsanız sorabilirsiniz. Şurada da bulamadım, edemedim diyenler için söylüyorum. Organik keçi boynuzu özü var. Organik keçi boynuzu özü. Organik tarımla yapılmış. Yine burada organik tarımla yapılan elma sirkesi
Niye atıyorum anlamadım.
ve alıç sirkesi organik tarımla yapılan.
Ahlat, enginar, yeşil çam kozalağı sirkesi, karadut özü. Bu şekilde organik tarımla yapılan birkaç ürün var. Organik sabun bile var arkadaşlar. Evet, Osmanlı baharatımızın son halini gösterelim. Bitti. Süslenmeye bakar mısınız? Şu şekilde halı gibi döşedi Kübra Hanım. Kübra Şef Osmanlı baharatı son şeklini aldı. Buraya eliyle yazmış. Meşhur Osmanlı baharatı. Tavuk ve et ızgara, patates kızartması, her türlü fırın ve kebap, çorba, menemen. Afiyet olsun. Bu alanlarda kullanılabiliyormuş. Kötü yemeklerin kurtarıcısı da diyebiliyoruz buna. Öyle dedi çünkü. Çok güzel halı gibi üstünü süslendi. <clears throat> Bilmeyenler için şöyle söyleyelim. Katlı otoparkın hemen karşısında ilk adımda. Katlı otoparkın karşısı. Meşhur çınar ağacı var. Çınar ağacını geçince 20 metre sonra sağda.
Tanesi 15 lira.
Herkese teşekkür ederiz. Aktar Tayyar Bey.
200 aldım, 300'den satıyoruz. 85 lira tutuyor bu.
Aktar Tayyar Bey. Bugün yine öksürük, astım, bronşitle alakalı bir terkip hazırlayacak. Yine canlı yayına geçebilme durumumuz olabilir. Herkese iyi seyirler ve teşekkürler dilerim. Lütfen abone olmayı unutmayınız.